Allah, Allah kimseyi özgürlüğünden etmesin. En büyük nimet sağlık ve özgürlük. Elhamdülillah bize çok iyi baktılar. Ha biraz zorunu geçti ama ama elhamdülillah bunun sonunda mükafat var, sağlık var, özgürlük var. İyi elhamdülillah. Çok şükür. İyi geçti. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. A'dan Z'ye, A'dan Z'ye ne eksiğimiz varsa gördüler. Her şey ayağımıza geldi. Kahvaltıdan yemeğine kadar. Her şey yani tarifi mümkün değil. Allah bin kere razı olsun.
Gayet güzel geçti. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Hiçbir sıkıntı olmadı.
Bütün ihtiyaçlarınız karşılandı.
Yalan söylersek Allah başımıza bir taş vurur. Asla yalan söyleyemeyiz. Nasıl geçti? Telefonla geçti. Bir Yaşama, yaşarsan bilirsin, yaşamasan anlamazsın ki.
Yaşamak lazım.
Peki misafirlik nasıldı? İlgi alaka nasıldı?
Aa, ilgi güzeldi. Gayet iyi hepsi.
Yakup abi Çanakkale.